Arkadaşlar, biz bugün hikaye yapmaya karar verdik ve biz karakterleri size tanıtacağız.
Arkadaşlar, bugün taş.
Başlayalım.
Bunun adı e, Zeynep ve e, evin annesi.
kırk yaşında.
kırk. E, bunun adı da Mehmet. E, otuz dokuz yaşında. Evin babası.
Bunun adı da Mete, evin çocuğu.
Abi on beş.
on beş yaşında. Bunun adı da Elif.
Elif.
Evin kız çocuğu. on beş yaşında.
Ay ne kız çocuğu, abla abla.
Evet, pardon abla. Ve Mete ile Elif ikiz. Efe, Efekan dokuz yaşında ve evin küçük kardeşi.
Efekan. Çocuğu.
Evet.
Şimdi
Şimdi eve geçiyoruz.
üç, iki, bir, şok. Burası bir ev. Ve burada kişiler var. Burası da ev.
Ve evin hemen yanında da bir, bir A yüz bir var.
Dükkan. Dükkanın adı A yüz bir. Bunun adı ise Ömer. Ve burada her şey var. Şimdi, şimdi şimdilik size tanıtımı gösterdik.
Evet.
Şimdi birinci bölümüne hazır olun.
Çekmeye başlıyoruz.
üç, iki, bir.
iki, bir.